Hani şunları var ya, şu anıtları var ya. Ama dur, ben bir şey anlatacaktım.
Evet. Bunlar yeni yapıldı yani eskiden kalan bir şey değil.
Bunlar, hadi buraya anlatayım. Burada şeyler vardı. Ee, Türk büyükleri. Hep kafalar.
He.
Boydan boya.
E kim kırdı bunları?
Burada çalışan dört tane belediye çalışanı, işçi, Isparta Belediyesi. Ondan sonra sen gel bunların kafalarını, hem de o kadar az bir fiyata şey yapmışlar, üç yüz lira o geçmiş günün parasıyla. Para almak için. Adamlar emeklilikleri de az varmış. Emeklilikleri yandı, işleri gitti.
Ya niye yapmış adamlar? Kim kırdırmış?
Kendileri çalışanlar para almak için.
Kimden para almak için?
Hırsızlık yapmış yani daha hırsız.
Ha.
Ama tabii kameralar var buralarda.
Gerçekten mahvolmuş ya bura.
Kameralardan kimlerin olduğu direkt tespit ediliyor. Tabii burası harabeye döndü o yüzden.
Ha, şöyle gidiyor hatta. Yukarı doğru mu gidiyorduk?
İşte bunların hepsi Türk büyükleri var. Çok güzel bir alan burası.
E tekrar yapılsın. Niye yapılmıyor?
Şimdi artık tekrar çalınacağı için günümüzde hırsızlık arttı biliyorsun. Muslukların plastik bile musluk takıyorsun, onu bile çalıyorlar artık. Hayat bu şekilde döndüğü için
Yazık olmuş.
tekrar doğru dürüst insan olmayı öğreninceye kadar bence yapmasınlar.
Evet. Hak etmiyoruz demek ki. İyi şeyleri hak etmiyoruz. Doğa yürüyüşü.
Burası Gökçay denen geç, geçen bir mevki.
Çok çok karga var burada.
Ispartalıların her gün diyebilirim neredeyse. Burası bugün hava çok yağmurlu olduğu için çok az insan var. Vardır yani, daha hiç insan görmedik. Ama normalde burada boş alan bulamazsınız.
Su bayağı azalmış burada. Su bisikletine binmiştik.
O karşıda bisikletler. Dolar daha kış ya. Ablasının sallanan köprüsü varsa Isparta'nın sallanan köprüsü de bu. Su yeni doluyor sanırım. Bak görüyor musun?
He. Burayı dolduruyor.
Hatta doğal eriyen kar sularıyla dolacak tahminimce.
Olabilir. Su temiz bayağı çünkü.
Burası da Luna Park.
Bu mevsimde hayalet şehre dönmüş. Kedi mi o? Pis, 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 pis. Gel pis, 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 gel. Kedi bile var. Gel pis, pis, pis. Siyah bir kedi. Gel çatlışko gel. Burada mı kaldın sen? Yalnız mı kaldın buralarda? Başka kedi var mı? Gel. Gel pis, pis, gel seveyim. Gel seveyim seni. <laughs> Maşallah iyi kilolusun. Bakıyorlar sana belli. Tamam seviyorum. Tamam tamam. Sevgi ihtiyacı önemli. <laughs> Luna Park bekçisi mi yaptılar seni? <laughs> Ama iyi kilolu maşallah. Bak bak bak. Bak kedi otobüs durağının içine girdi. Niye? Çünkü sıcak yer lazım. İşte o tür yerler yapılsa kedilere. Kedi de orada var.
Var.
Pis, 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 pis. Ama kediler burada büfelerden falan karnı doyuruyor gibi geldi bana.
Restoranlar da var.
Tabii restoranlar falan.
Ama bir daha gelirken mamasız gelmeyelim.
İşte bir anda çıktık. Ama şey, işte bu tür yerler yapılmalı kedilere girip takılacak.
Bak orada da var bir büfeden yiyor, görüyor musun markette?
Ha bak büfenin orada karnı doyuruyor, evet.
Hatta her büfenin kedisi var sanki, şurada bir tane.
Evet. Gel. Pis, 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 gel. Gel güzellik. Ne yapıyorsun? Burada
Bizim boş vaktimize geldi bugün mamasız.
ya şurada huzur evi var. Kediler hep oraya gidiyor. Orada yemek de çıkıyor ya. Değil mi güzellik? Gel buraya. Gel pis, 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 pis. Gel seveyim. Şurada da var.
Hatta şu binayı sanırım ev yapmışlar. E, orada kalıyorlar, yemeğe huzurevinin içine gidiyorlar.
<laughs> İçine gir.
Ay.
Oyun mu istiyorsun? Kediler burada rahat rahat şimdilik idare eder.
C yapalım mı? Ay çıktın mı? Korkma korkma.
Oraya gidiyorlar. Oraya eskiden mi huzureviydi?
Tabii orası eski binasıydı. Şimdi yeni binaya geçmişler.
He.
Burada da kediler bahçesinde.
İşte bak kediler oraya gidiyor yiyecek. Yemek çıktığı için orada.
Zaten engelliler bakım evi de var orada. Yaşlı, özel eğitim ihtiyacı olanlar. Ee, iki tane kurum var yani.
Hmm.
Arkası da o şekilde.
Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun? Güzellik. Rahat mısınız burada? Vallahi hepsinin durumu iyi ya maşallah. Besili besili.
Şey piknik alanı ya zaten. Normalde burada hep mangal şey oluyor.
Hmm, doğru.
Onlar aç kalmaz.
Evet evet.
Sadece bugün sıkıntı havadan dolayı. Aa bak mama da koymuşlar. Bak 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 mama da var. Çok şükür.
Evet evet. Az önce kadın vardı o koymuş.
Şimdi çarşıya inip mama alalım diyordum. İyi çok şükür. Evet bayan besliyor doğru.
Doğru. Gel pis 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 pis. Gel buraya. Ha buradaki oraya gitti. Pis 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 pis. Bulurlar zaten ya, onlar biliyorlar.
Onlar biliyordur. Onu düzenli besliyor bence.
Ya burası da onlara tam bir yani şu an yıkılmıyor herhalde, bilmiyorum da.
Yok. Yok yok yıkılmıyor. Yaşam alanı.
Mesela içeri girip doğum yapabilir.
Belki güçlendirme falan da yapılacak olabilir binaya.
Belki.
Kamu binası neticede.
Nostaljik bir kuyu ha. Çok güzel bir görüntü ama. <laughs> İlginç olmuş. Evet, bir tane bal arısı. Bu artık ölüyor. Bal arıları kırk iki gün yaşar. yirmi bir gün kovanın içinde, yirmi bir gün dışında. Bu artık ölüyor. Belki de bugün ölecek. Yani şey, kırk iki gün zaten ömrü.
Bal arısı o kadar mı az yaşıyor?
Evet, o kadar az yaşıyor. Maşallah, işte ağaçları kesmeyelim bak. Hatta o ağaç için özel toprak şey yapmışlar. Yani toprağı oradan almamışlar. Ağaç demek hayat demek. He, şurada at çiftliği vardı, stadyum olmuş değil mi?
Evet.
Burada bir at çiftliği vardı. Onları görmek istiyordum aslında ama. İnşallah atlar iyidir. Maşallah ya.
Korkma, köpekler uzakta, korkma.